Adem abi acıktı. Ürünlere bakıyor. Ben o anda hemen bir giriş yapayım. Goldmaster bize bu ürünü gönderdi. Sizin için deneyelim ve bilgi verelim, bilgi paylaşalım diye. Tabii bu ürünü yemeklerle test ediyor olmak bizim için, Adem abi için oldukça güzel.
Vallahi ben e, şey yakalandık aslında, girişte de öyle oldu ama bir de tavuk patates ikilisi ayrı bir güzel oluyor. Özellikle bu mutfak ürünlerinde bu tarz testler yapıyor olmak çok daha keyifli oluyor.
Hı hı.
Yani mutfak kısmı güzel ya. Ben şimdi hanımların neden daha fazla böyle yemek videoları falan çektiğini daha iyi anlıyorum. Bu arada sevgili Yelda Helvacı'dan Kayseri yağlaması da bekliyoruz. Bu konuyla ilgili sözünü <laughs> unutmuş değiliz yani.
Airfryer ürünlerini gerçekten seviyoruz. Bizim için kullanışlı ürünler. Diğer yandan Goldmaster'ın bu ürününü öne çıkaran özellikler nelerdir? Onlardan bahsedelim hemen.
Tabii ki şöyle, biz zaten airfryer testleri yapıyoruz. Biz sadece test yapmıyoruz. Bizi tanıyan herkes biliyor. Biz bu ürünün sadece bu anlamda mutfağında değiliz. Teknolojik anlamda da bu işin mutfağında olduğumuz için sadece bu ürünün ne kadar iyi pişirdiğine veya ne kadar litre kapasiteye sahip olduğuna odaklanmak yerine tüketiciye sunacağı detaylara ve avantajlara da odaklanmayı tercih ediyoruz. Ya bu ürünün adının Double Fry olarak geçmesinin en önemli sebeplerinden biri de iki hazneye birden sahip olması ve haznelerin iki adet olması değil, ikisini ayrı ayrı çalıştırabiliyor olmanız, ikisi için ayrı komutlar verebiliyor olmanız çok önemli. Aynı zamanda iki ayrı pişirme esnasında yemeklerin kokularının birbirine karışmaması adına da üreticiler bu konuyla ilgili zaten bir ara bölme ile de önlem almışlar. Sadece sıcaklık ile ilgili değil, yemek kokularının birbirine karışmaması adına hava sirkülasyonunu da kapatacak araya bir bariyer sistemi kurmuşlar. Model adını biz hani rakamsal olarak mesela G M yetmiş dört seksen dokuz olarak vurgulamak yerine hani double fry olarak söylememizin en önemli nedenlerinden biri de buydu zaten.
Bu ürünün kapağını açtığımızda iki farklı bölme var demiştik. Bu iki farklı bölmeyi tek başına da kullanabiliyoruz. İkisine birden ihtiyacımız yok diyelim. Tek bölmeyi kullanabiliyoruz ve iki bin sekiz yüz elli watt gücüne sahip bu cihazı bin dört yüz watt gücünde kullanabiliyoruz. Yani elektrik tasarrufunda da bulunabiliyoruz. Aynı zamanda bu bölmeyi kaldırıp tamamen büyük bir hazneye sahip oluyoruz. Ve bu haznenin içerisinde çok daha büyük, çok daha hacimli ürünleri de pişirebiliyoruz. Bu da ayrı bir detay.
E bunu şeyden de tüketiciler aslında aşina biraz. Puzzle buzdolaplarından da aşina. Mesela puzzle buzdolaplarında da veya işte gardırop tipi dediğimiz buzdolaplarında da alttaki iki bölmeyi dondurucu, üstteki iki bölmeyi soğutucu olarak nasıl kullanıp veya üç bölmeyi soğutucu bir bölmeyi dondurucu olarak yapma şansları varsa burada da aslında iki ayrı hazneye sahip olma avantajının yanı sıra tek bir haznede küçük bir gıda pişirmesi veya bana büyük hazne lazım, iki bölümü birden çalıştırıp Daha büyük litrede bir hacim ile pişirme yapabileyim diye bir avantaj da sağlayabiliyor.
Bunun bir de bir özelliği daha vardı. Teflon konusunda kullanıcılar bize sürekli soruyor. Granit olan var mı? Teflonun daha farklı versiyonları var mı şeklinde. Burada bir ayrıntı vardı. Ona da değinelim istersen.
E tabii ki burada üretici olayın sağlık yönünü de daha fazla ön plana çıkarmış ve olası, yani teflonda bizi en çok tedirgin eden konu herhangi bir şekilde çizilme durumunda ortaya çıkan kimyasal ve zehirleyici etkisinin bu üründe olmaması. Organik bir kaplama ile kaplı olan bu ürün olası herhangi bir çizilme durumunda tüketiciye sağlık anlamında herhangi bir olumsuzluk teşkil etmiyor.
O zaman pişirmeye geçelim.
Geçelim, sonra istediğin kadar anlatabiliriz.
Ürünleri içine yerleştirdik ve ayarları nasıl yapacağımızı kısaca gösterelim.
Gayet kullanışlı ve kolay bir kontrol paneli yapılmış üründe. Zaten çift hazneli bir ürün olmuş olması nedeniyle size haznelerin hangisini veya hangilerini kullanmak istediğinizi soruyor. Bunun için öncelikle ürünü açıyoruz. Ürünü açtıktan sonra eğer tek bir hazne kullanılacaksa hangi hazneyi kullanmak istiyorsanız sol hazne veya sağ hazne, ikisini birden ayarlarını farklı olarak tercih edebiliyorsunuz. Örnek verelim, sol haznede bizde patates var. Bakın sol hazneyi seçtim. Patates seçili geldiği için bunda hiçbir şey değiştirmiyorum. Sağ hazneyi seçtikten sonra benim sağ haznemde tavuk olduğundan dolayı şuradaki tavuk seçeneğine dokunuyorum. Şimdi bu noktadan sonra ön ısıtma ve çevirme tercihleriniz var. Eğer ön ısıtma yapmak istiyorsanız veya bu ürünün sizi çevirme yap diye uyarmasını istiyorsanız yine ilgili seçenekleri bakın buradan tercih edebiliyorsunuz. Aktif edebilirsiniz veya pasif edebilirsiniz. Bu sizin kullanma tercihinize göre değişecektir. Bütün ayarlarınızı tercih ettikten ve seçtikten sonra yapmanız gereken tek işlem artık ürüne çalış komutu vermek. Şimdi şurada dikkatinizi çekerim. beş dakika seçili geldi. Az önce tavuk seçeneğinde yirmi beş dakika vardı. Ön ısıtmayı seçtikten sonra artı beş dakika ilave etti. Yani ön ısıtmayı yapmak isteyip istemediğinize göre bu durum değişecek. Biz bir test yapıyor olduğumuz için şu an ön ısıtma tercih etmeyeceğiz. O açıdan sağ hazne seçiliyken ben yeniden sadece tavuk seçeneğine dokunuyorum ve yirmi beş dakikaya geliyor. Fakat dikkat ederseniz burada çevir özelliği hala aktif durumda. Şimdi bu koşullarda yapacağımız tek işlem kalıyor. Ürünü Çalıştırmak. Artık ürünümüz çalışıyor. Bu noktadan sonra yapmamız gereken ihtiyaç olan zamanı beklemek. Şimdi şu noktada cihazın teknik kısmına bakacak olursak hem sağ haznede bin dört yüz wattlık bir rezistans hem de sol haznede yine bin dört yüz wattlık bir rezistans devrede. Bu rezistansların hemen üzerinde yine her ikisini ayrı ayrı kontrol eden ve kontrol edilebilen fan sistemleri var. Ürün bin dört yüz artı bin dört yüz iki bin sekiz yüz watt rezistansa güç harcarken elli watt da motorlar ve aynı zamanda da gösterge paneli için enerji tüketiyor. Şimdi bu noktada artık pişmesi için benim biraz sabretmem gerekiyor. Söz konusu airfryer olduğunda bu işin en güzel taraflarından birisi patates ve tavuk ikilisinde inanılmaz güzel sonuçlar ortaya çıkarıyor olması. Biz de yirmi dakikada kızarmış patates, yirmi beş dakikada nar gibi kızarmış tavuk sonuçlarını Goldmaster'ın Double Fryer'ında elde ettik. Patateslerle ilgili biz hiç yağ eklemedik ancak arzu eden üzerine biraz yağ gezdirip karıştırıp patateslerin yağlanmasını da sağlayabiliyor. Tavuklar için de ekstradan herhangi bir şey eklemeye gerek duymadık. Arada çalkalama bölümünde hemen çıkardık. Tavukların bir ters düz olmasını sağladık. Yeniden hazneyi yerine yerleştirdik ve yirmi beş dakikanın sonunda ortaya çıkan manzara bu.
Bir airfryer'dan tüketicinin ve senin beklentin ne olabilir? Bu beklentileri karşılayan bir ürün mü?
Tabii şöyle, her şey beklentiyle paralel. Bir defa bir airfryer aldığınızda ne istiyorsunuz? Size ne yapmasını istiyorsunuz? O kısmı önemli. Amaçlarınıza uygun bir ürün satın alıp almadığınız önemli. Hem üreticinin size sunduğu yazılım algoritması hem hazne anlamında bunlar önemli detaylar. Şimdi Goldmaster'ın bu Double Fryer ürününde özellikle bizim gibi çalışanlar için, mesela sevgili İlteriş'i biz öğlen yemeklerimize ne yapıyoruz? Ya abi bugün ne yiyelim kısmı ciddi bir problem olabiliyor. Biz çoğu zaman çalışırken yemek yemeyi unutuyoruz. Akşamları eve ve aç kurt gibi gidiyoruz. Bu da sağlıklı bir şey değil. Dolayısıyla buzdolabımızda neyimiz var? Patates var, tavuk var. Ne var? Balık var. Yani bir de sevgili İlteriş'in merakı da var böyle balık durumlarına. Yaşadığımız yer itibariyle Eşen çayından takriben iki yüz metre falan uzaktayız. İlteriş'in balık merakı da olduğu için belli aralıklarla bu tarz ürünlerde biz normal bildiğiniz dereden yakalanmış balık da yiyebiliyoruz. Böyle bir avantajımız var. İşte hiçbir şeyle uğraşmadan, etliye sütlüye dokunmadan sadece bir düğmeye basarak yemek yeme sonucuna ulaşmak isteyenler için ideal bir ürün diyebilirim. Genellikle bizim ürün tanıtımlarımızda tüketiciler şunu çok istiyorlar. Yani teknik detaylara çok giriyorsunuz, her şeyi inceleyip sık dokuyorsunuz, çok güzel, fakat uzun lafın kısası alınır mı alınmaz mı kısmını bize çok soruyorlar. Bu ürün özelinde söylemek gerekirse bize göre bizim kullanım koşullarımız çerçevesinde gayet alınır, mantıklı bir ürün. Çift hazneli Olması, haznelerin ayrı ayrı da olsa litrelerinin yeterli olması bir defa özellikle önemli bir detay. Tek hazneye düşürdüğünüzde arzu ederseniz bir bütün tavuğu rahatlıkla pişirebileceğiniz bir ürün. Gayet kolay ve anlaşılır, kullanışlı bir kontrol panelinin olması, teflon yüzeyinin doğa dostu, insan dostu olması gibi özellikler bu ürünü ön plana çıkaran ayrıcalıkları diyebiliriz.
O zaman biz yemeğe geçelim. Başka bir ürün incelemesinde de görüşmek üzere diyelim. Diline sağlık. Teşekkürler.
O zaman görüşmek üzere, hoşça kalın.